Arkadaşlar bileşikler ve kimyasal türler arasındaki etkileşimler konusuyla alakalı üniversite sınavında çıkmış soruların çözümlerine devam ediyoruz. on birinci sorumuzda kalmıştık. on birinci sorumuzda hidroklorik asit ve sodyum hidroksit çözeltileri ayrı ayrı tepkime veren ve suda çözülmeyen bir metal oksit aşağıdaki türlerden hangisi olabilir? Arkadaşlar hidroklorik asit asit, sodyum hidroksit de baz olduğu için hem asit hem bazla reaksiyona giren amfoterlerdir. Dolayısıyla amfoter bir metal bir bileşik oluşturursa o da amfoter özellik kazanır. Amfoter oksit sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Amfoter metaller su ile etkileşmezler. on ikinci soru. Alüminyum oksitin bir ve ikinci denklemlerde gösterilen tepkimelerine benzer tepkime veren metal oksitler için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Alüminyum oksite baktığımız zaman arkadaşlar hem asitle hem bazla reaksiyona girmiş. Bu metaller hangileriydi? Zenci albay pabucunu sandalyede kırdı. Bunlar amfoter metallerimiz. Bunlar hem asit hem de baz özelliği gösteriyorlar. Kesinlikle doğrudur. Asit ile indirgenirler, bazlar ile yükseltgenirler. Kesinlikle doğrudur sorusunun cevabını arıyoruz. Asitlerle kompleks oluştururlar. Hem asit hem de bazik özellik gösterirler. Kesinlikle doğru olan D şıkkıdır. Peroksitler sınıfındandır ifadesi yanlıştır. Asitlerle kompleks oluştururlar. Oluşturabilirler, oluşturmayabilirler. Kesinlik ifadesi var. Bazlar ile yükseltgenirler, yükseltgenmeyebilirler. Asitler ile indirgenirler, indirgenmeyebilirler. Evet. Tepkimelerine benzer tepkime veren metal oksitleri diyor. Dolayısıyla bir değişim olmayabilir. Mesela yani indirgenme, yükseltgenme tepkimesi değil bunlar dikkat ettiğiniz zaman. Yani indirgenirler, yükseltgenirler diyor da bunlar redoks reaksiyonlar değil. Herhangi bir değerlik değişmesi yok hiçbirinde. Dolayısıyla A B şıkkı kesinlikle zaten yanlıştır. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. on üçüncü soruda X O H ikinin bir amfoter hidroksit olduğunu kesinlikle kanıtlamak istiyorsunuz. Aa, amfoter hidroksit. Asite karşı baz, baza karşı asit. Hem asitle hem bazla reaksiyona girecek yani arkadaşlar. Amfoter hidroksit. Ah. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı hidroklorik asite tepkimeye girerek çözülmesi, sodyum hidroksite tepkimeye girerek çözülmesi. üç ve dört C şıkkıdır sorunun doğru cevabı. bir ve ikiyi de inceleyelim. H iki O ile yaptığı çözeltinin turnusol kağıdını kırmızıya çevirmesi. İlginç olur tabii yani burada kırmızıya çevirdiği için asit olacak asmaktan. Asit özelliği gösterecek ama amfoter hidroksit olduğunu arıyoruz biz. H iki O ile yaptığı çözelti turnusol kağıdını maviye çevirmesi bakımdan baz olacak o zaman da ama biz amfoter olduğunu arıyoruz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı üç ve dört C şıkkıdır. on dördüncü sorumuzda bir X elementinin özelliklerinden bazıları şunlardır. Bu X elementi periyodik cetvelinin hangi grubunda olabilir? Bir atomun elektron sayısı kendisine en yakın olan soy gazından üç farklıdır. üç farklı soy gazınkinden. Hmm, soy gazından üç farklı olursa sekiz A, bir A, iki A, üç A da olabilir değil mi? üç A da olabilir. Geçiş metali varsa bir A, iki A, üç B de olabilir. Geriye doğru inersek yedi, altı A, beş A da olabilir.
üç farklı ise olasılıkları şu kenara yazdım. Bir atom, evet, oda koşullarında moleküler iki atomlu bir gazdır. üç B, üç A'yı da iptal ettik. Dolayısıyla beş A. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Çünkü metaller iki atomlu gaz olmazlar oda koşullarında. X iki O üç bileşiğin su çözeltisi asit özelliği, ametallerin oksijence zengin oksitleri asit özelliği göstermektedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. on beşinci sorumuzda X elementinin bazı tepkimeleri şunlardır. Bu X elementi için yargılarından hangileri doğru olabilir? Evet, X metali oksijenle X O oluşturdu. Daha sonra X O katısı H iki O ile X O H iki oluşturdu. Evet, baz oldu yani. Bazik oksitler. O zaman bu bazik oksit. Bazik oksit olduğuna göre X de nedir o zaman? Metaldir. Çünkü metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. Tamam. Periyodik tablonun bir A grubunda yer alır diyor. bir A grubunda yer alamadı. Niye? Çünkü X O olarak vermiş. Oksijen eksi iki ise bu da artı iki değerlik almalı. bir A grubu yalnız artı bir değerliğini alır. Birincisi yanlıştır. iki A grubunda yer alır doğrudur. Bir toprak alkali metaldir. Doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı iki ve üç E şıkkı olur arkadaşlar. on altıncı sorumuzda aşağıdaki maddelerden hangisi karşısında verilen bağ türünü içermez? Hmm. Grafit karbonun allotropu kovalent bağlar içerir. H iki O hidrojen bağı moleküller arasında içerir. Sodyum klorür iyonik bağ içerir. Elmas metalik bağ içermez. İyot Van der Waals bağları, apolar kovalent bileşikler, tanecikler arasında Van der Waals çekim kuvvetleri yani London kuvvetlerini içerir. Elmasta ise karbon atomlarından oluştuğu için metalik bağı içermez. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. on yedinci sorumuzda bir bileşiğin kimyasal formülünden aşağıdakilerden hangisi anlaşılamaz? Bileşiği oluşturan elementlerin cinsi kimyasal formülünden anlaşılamaz. Hmm, karbondioksit. Anladım. Atomların birleşme oranı, molce birleşme oranını anlarım. Bileşiğin fiziksel halini, bileşiğin fiziksel halini anlayamam. Nasıl anlayacağım yani bu bileşiğin fiziksel halini? Kimyasal formülünden anlayamam. Anlayamam. Atomların birleşme oranı molce anlarım. Atom ağırlıkları verilmemiş. Bileşiğin molekül ağırlığını atom ağırlıkları verilirse anlarım. Bileşiğin yüzde bileşimini atom ağırlıkları verilirse anlarım. Anlaşılamaz diyor. Bileşiğin fiziksel hali. Yani mantıklı fiziksel hali arkadaşlar. Burada atom ağırlığını vermesi lazım yalnız. Bir bileşiğin kimyasal formülünden aşağıdakilerden hangisi anlaşılamaz dediğine göre atomların atom ağırlığı bilinmesi lazım. Diğer D ve E öncüllerinin anlaşılabilmesi için fiziksel hali anlaşılamaz. Bu da ancak şu şekilde katı, sıvı, gaz şeklinde verilirse ancak o zaman anlaşılır. Yani en mantıklı C şıkkı arkadaşlar. Sorunun doğru cevabı C şıkkıdır.
on sekizinci soruda aşağıdaki çizelgede sulu çözeltilerine verdikleri iyonlar ile birlikte gösterilen bileşiklerin hangilerinin formülleri hatalıdır? X artı bir C R iki O yedi eksi iki değerlikli. Ne yapıyoruz? ikiyi şuraya getiriyoruz. X iki C R iki O yedi hatalı. ikiyi buraya getirdik. Bu ikiyi buraya getirdik. Daha sonra bunları sadeleştirdik. Y C R iki O yedi hatalı. üçü buraya getirdik. ikiyi buraya getirdik. Şunu parantez içine alarak gösterdik. Hatalı. Dolayısıyla arkadaşlar hatalı olan bir, iki ve üç E şıkkıdır. on dokuzuncu soruda oksijenle yalnız X iki O bileşiği yapabilen, yalnız X iki O. Dolayısıyla X artı bir değerlikli. X elementini oluşturacağı hidroksit, karbonat ve fosfat. Hidroksit eksi bir yüklü, X'imiz de artı bir yüklü olduğu için X O H. Karbonat eksi iki yüklü, X'imiz de artı bir yüklü olduğu için X iki C O üç. Fosfatımız eksi üç yüklü, X'imiz de artı bir yüklü olduğu için X üç P O dört şeklinde olacak. Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Bu bölümde yirminci ve son sorudayız. Oksijenle ancak X iki O üç, X iki O beş bileşiklerini yapabilen X elementi. X iki O üç eksi iki artı üç, X iki O beş eksi iki artı beş. Evet. Atom numarası on yedi olan Y ile atom numarası on yedi olduğuna göre iki, sekiz, yedi değerlik elektron sayısı yedi olduğu için bir tane bağ yapacak bu. Lewis yapısını çizdiğimizde tek bağ olacak. Evet, bu da artı üç değerlikli olduğuna göre, bu da eksi bir değerlikli olduğuna göre o zaman X, Y üç artı beş olduğuna göre X, Y beş bileşiklerini yapabilir. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar E şıkkıdır diyoruz. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.